İzmir'de büyüdüm ben. Ee, İzmir'de büyümek de çok eğlenceliydi. Çünkü İzmir her zaman çok rahat bir şehir olmuştur. Mutlu bir çocukluğum oldu aslında. Yani keyifli bir çocukluk oldu. Müzik mesela çok hayatımda oldu. Çünkü annemle babam ikisi de Hülya ve Ümit Tunçağ, e, T R T'ciler, T R T prodüktörleriler ve gerçekten müzikle dolu bir çocukluk geçti. Tanıştığım müzisyenler ki gerçekten birçoğuyla hani Ajda Pekkan'dan tut işte Sezen Aksu falan hepsini böyle bir şekilde çocukken tanıştırılmışlığım vardı yani. Hani yıllar sonra gördüğümde ay şu kadarcık <laughs> falan dediklerini de hatırlıyorum. Ama hepsinin arasında gördüğümde en en heyecanlandığım kişi Barış Manço'ydu. Hayatımda da bir kere karşılaştım ve ilkokuldaydım o zaman. İzmir'de İzmir Fuarı'na konsere gelmişti ve şeye gittik babamla, kulise gittik sahne arkasına. Ve e, şey vardı ve ertesi gün sınıfta anlattığımı hatırlıyorum bunu böyle heyecanlı heyecanlı. İşte e, üzerine deri ceket vardı ve bir kolundan diğer koluna kadar zincir vardı. İnanabiliyor musun diye. Gerçekten çok etkilenmiştim yani Barış Manço'yu tanımakla. İlkokulda da doğaçlama bir arkadaşımla oyunlar oynardık. Böyle kostümler getirip bir gün öğretmene şey deyip işte bugün biz oyun oynayacağız deyip kadıncağız çaresiz torba torba kostümler gelmiş falan. İyi peki deyip tamamen emrivaki. <laughs> E, kafadan atma oyunlar. Fakat bu ortaokulda başka bir şeye dönüştü. Ortaokulda işte biz mesela Türk yazarların hikayelerini işte ya da Rus yazarların böyle kısa öykülerini oyunlaştırmaya başladık kendimiz. Orta birdeydim sanırım. Hazırlıkta okudum. Orta birde sınıfta her sene şarkı söyleme yarışması <laughs> yapılıyordu. İşte sınıfın önüne çıkıp insanlar işte China in your hand falan gibi böyle şarkılar söylüyorlardı. O zamanın aslında yabancı pop şarkısı işte Big in Japan falan diye böyle. Ee, sonra bir tane ben ilk sene de katılmıştım. E, ikinci sene orta birdeyken tam ergenlik dönemi, tam sivilceli dönem yani. Ee, bir arkadaşım şey dedi, jürideydi o. Dedi ki eğer dedi Beatles'ın I Wanna Hold Your Hand'ı söylersen ben puanımı sana vereceğim dedi. Ben de ona çalıştım. Ve sınıfın önüne çıkıp söyledim ve e, tam o dönem böyle ergenlik zamanı ve sesin geçiş dönemiydi ve şu şekilde falan söyledim. I wanna hold your hand gibi bir şekilde söyledim ve aynı çocuğu böyle kafasını duvarlara <laughs> vururken gördüğümü hatırlıyorum ve uzun süre şarkı söylemedim hiç falan. O dönem müzikle ilgilenmeyip daha tiyatroya yöneldiğim dönemde. Böyle ilginç şekilde lise hayatım bir de yarım gündü. Ee, mesela sabahçıydık iki sene boyunca ve bayağı öğlen on iki buçukta okul bitiyordu. Bütün gün gidip işte müzik yapıp sonra tiyatro provasına gidip bayağı böyle bir lise hayatı geçti.
Lise bittiği zaman, lise son senesi ben konservatuarı kazandım. Mimar Sinan tiyatro bölümünü. Ve biz e, Kuşadası'na gittik. Kuşadası'nda Rock Bar diye bir yer vardı. Yaratıcı bir isim vardı mekanın. Böyle üstü açık bir bar. Burayı da işleten İbrahim diye bir adam vardı. E, biz bayağı bar bar dolaşıp biz grubuz, çalmak istiyoruz falan diye dolanıyorduk. Bir sürü cover parça hazırladık. Kendi parçalarımızı gene aralara sıkıştırıyorduk. Ee, İbrahim'i gidin görün dedi. Gittik. Böyle sabahın bir saati. Bir gece bir pansiyonda, leş gibi pansiyonda kalmışız falan. Dolaşmışız, hiçbir yer bulamamışız. Ve gittik gerçekten de. İbrahim böyle bir sandalyede oturuyordu. İşte böyle oturuyor. Bu şekilde. Merhabalar işte İbrahim abi, selamlar, nasılsın falan. Ya biz işte grubuz, çalmak istiyoruz burada. Ee, hani şey, bize iş verebilir misin falan gibi şeyler söyledik. Adamdan hiçbir cevap gelmedi. Böyle bakıyordu. Sonra anladık ki uyuyormuş. <laughs> Bayağı böyle gözleri açık böyle yani hani hani böyle hafif açık uyur falan o değil yani, bayağı şöyle böyle uyuyormuş. Adamı uzun uzun anlattık biz derdimizi. Çay yaptık orada falan. Adama çay ikram etmeye çalıştık falan. Uyuduğunu anladık sonra e, adamın. Neyse uyandı bir şekilde. E, aynen o şekilde uyandı zaten. E, ve e, şey dedi, burada grup çalıyor dedi. Aa hadi ya falan olduk. Sonra şey dedi, olsun siz de çalın dedi. İyi falan dedik biz de ve ön grubu olarak çalmaya başladık nedense. Ee, çok az para alıyorduk ama yaşamamıza yetiyordu. Zaten bar, barın üstünde kalıyorduk. Ee, leş gibi bir yer. Herkes yerde yatıyor falan. Böyle toplu kalınan <laughs> bir yer yani. on kişi falan kaldığı bir yerde ama çok mutluyduk. Gene o Kuşadası'ndaki yazda bir arkadaşımızın bir ahbabıyla tanıştık falan. Hepimiz işte bir grup olarak oradayız. İşte başka arkadaşlarımız da var. Herkes bir yeri kazanmış. Hepimiz aynı yaştayız. İşte e, bu adam da bir tanesinin dayısı mı ne? E, işte bize sordu. İşte nereleri kazandınız çocuklar falan. İşte ben hukuku kazandım falan. Aferin bak çok güzel işte bu ülkenin bilmem neye ihtiyacı falan. İşte ben tıpı kazandım. Bravo çok hoş. İşte doktorlara zaten çok ihtiyacımız var. Ben, ben tiyatroyu kazandım. Sen? <laughs> Diye beni es geçtin yani. O zaman öyle bir şeydi gerçekten tiyatroyu kazanmak gerçekten. Hı hı. Ee, devam ediyoruz diye bir, bir şeydi o yani. Deniz'le şöyle tanıştık. Ee, bizi e, Bant dergisinin e, genel yayın yönetmeni Aylin Güngör tanıştırdı. Biz bir bayağı bir sene, bir buçuk sene hiç müzik yapmadık birlikte. E, hatta bilgisayar oyunu yapmaya başladık. Ki o da vardı hep. Mesela o da çok ilginç çünkü ilkokuldan beri vardı. Benim Sinclair bilgisayarım vardı mesela, alındı bana ilkokuldayken. Ve ben alındığı zamandan beri mesela kendi oyunlarımı yazıyordum. Ee, daha sonra da biraz devam etti. O Amiga olan dönemlerde de işte e, mesela şimdi de e, İşte böyle hani iPhone için böyle bir oyun ne olabilir işte e, gibi onun üstünde biraz çalışıyorum. Testler yapıyorum. Ee, onun da böyle peşindeyim <laughs> yavaş hafif hafif.
In this town, we have no sympathy. We have no sympathy.
Sanırım sanırım dostlar yani. E, o kadar şanslı oldum ki kendi etrafımda e, bu motivasyonu olan insanlarla hep arkadaş oldum sanırım. Ve yani bu şey motivasyon da değil işte, yani kalkıp da ünlü olmak, işte televizyoncu olmak, sunucu, hani ya bu tip bir motivasyon da değil. Çünkü o ayrı bir motivasyon mesela, o bir hırs yani. Hani bu e, çok zor bir şeyin, az yapılan bir şeyin altından kalkmak, popüler kültürün peşinden değil de hani ona ona opozisyon olan herhangi bir şeyin peşinden e, bu kadar büyük motivasyonla gidebilmek bence çok büyük bir şey ve onu gördüm hep. E, ve birbirimizi çok etkiledik. E, hani mesela bunu beceremediğim arkadaşlarımdan koptum mesela daha sonra. Kasıtlı olarak değil. Yani yollarım ayrıldı. Çünkü önümde çok kolay bir opsiyon vardı benim. O da ne bileyim hiç İngiltere'ye gitmeyip, ki bunu anlatmadım. Konservatuvardan sonra, bittikten sonra konservatuvar İngiltere'ye gittim. dört sene Londra'da yaşadım. E, gitmeyip burada kalıp oyunculuk yapıp dizi oyuncusu olup rahat bir hayat sürebilirdim. Yani başta daha zahmetli, sonradan da işte e, olurdu yani, gerçekten de olurdu. E, hani bir şekilde olurdu diye düşünüyorum. E, ama onu seçmedim yani. Onu yapmak istemedim. Çünkü e, üretken ve kendi projelerimi yapabildiğim bir hayatı tercih ettim açıkçası. E, kolayı değil de gerçekten e, hani hayatta bazı şeyler işte aslanın ağzına atılmadan olmuyor yani. E, hep böyle çok doğru seçtim arkadaşlarımı sanırım. Yani en yani iyi olduğum bir şey galiba oydu hayatımda hep. Yani hep doğru kişileri bulmak, onları iyi seçebilmekti sanırım.